İşte geldim buradayım. Hani öyle bir reklam var değil mi? İşte geldim buradayım. Ben bu işte ustayım. Dur. Nerede? Heh. Canlarım. Başlıyorum. Özne yüklem ilişkisi. Yazalım hadi şuraya. Özne yüklem ilişkisi. Neyle başlayalım biliyor musun? İşteşle başlayalım. Bak. İşteş. İşteşin çatı eki ş'dir. Ş'dir. Tabii burası bak bir daha söylüyorum. Iş, iş, uş, üş olabilir. Bu şey ne yapacak? Bu şey fiilden fiil yapacak. Tamam. Başka? Buradaki eylem, buradaki eylem ne olacak biliyor musun? Ya karşılıklı yapılan bir eylem olacak ya da birlikte yapılan bir eylem olacak. İşteş çatılı fiillerde eylem ya karşılıklı yapılır ya da birlikte yapılır. Mesela bakışmak. Bakmak fiil kökü, bakmaktan bakışmak bak. Karşılıklı yapılan bir eylemdir. Tanışmak. Tanımak fiil köküdür. İki kişi birbirini ne yapar? Tanır. Tanımak fiil köküdür. Tanımaktan tanışmak oldu. Yazışmak. Yazışmak. Yazmaktan yazışmak. Karşılıklı yazıyorsun. Mektuplaşmak. Karşılıklı. Tokalaşmak, selamlaşmak karşılıklı yapılıyor. Tartışmak. Unutma. Fikirlerimizi ne yapıyoruz? Tartıyoruz. Tartmaktan tartışmak. Karşılıklı yapılan eylemlerdir. Birlikte. Öğrenciler ne diyelim koridorda kaçışıyor. Kaçışmak. Kaçışmak. Hep beraber. Kadınlar yan odada ağlaşıyor. Ağlamaktan ağlaşmak. Durakta bekleşiyorlar. Bekleşmek. Pişt. Beklemek. Bekten beklemektir. Bek isim köküdür. Hani ekine kökünü ayırın dediğimde bek isim kökü diyeceksin. Hani futbolda var ya sağ bek sol bek diyorsun. Orayı koruyan bekten beklemek isimden fiil yapan ek geldi Leyla. Ardından bir de fiilden fiil yapan ek geldi. İki tane yapım eki var bu kelimede, sakın unutmayın. Gövdeden türemiş bir kelimedir. Beklemekten bekleşmek. Beraber bir işi yapmak. Uçuşmak, kuşlar uçuşuyor diyorsun ya. Hep beraber uçmaktan uçuşmak. İşte yaptığı espriye gülüştük. Gülmekten gülüşmek. Hep beraber. Anlaşıldı mı kuzum? Şimdi yanıma yanaştı. Yanaşmak olmaz. Ayağım kapıya sıkıştı. Olmaz. Neden? Karşılıklı yapılan bir eylem değil ya da birlikte yapılan bir eylem değil. Dolayısıyla işteş çatılılarda buna dikkat edeceksiniz. Karşılıklı mı yapılıyor, birlikte mi yapılıyor?
Hatırlasanıza fiiller konusunda ben size oluş bildiren fiili anlatmıştım. Oluş fiili. Hani eylem kendi kendine olacaktı, dışarıdan bir müdahale olmayacaktı. Çürümek, bayatlamak, işte ekşimek gibiydi. Şimdi arkadaşlar hani esmerleşmek, bronzlaşmak vardır ya. Şimdi bunlar oluş fiilidir. İşte e, ne diyelim yaz tatilinde o iyice esmerleşmişsin. Esmerleşmek, eylem kendi kendine oluyor. Oluş bildiren bir fiildir. Gökyüzü kızıllaştı. Oluş bildiren bir fiildir. Bronzlaştı. Oluş bildiren fiildir. Oluş bildiren fiiller işte bu bronzlaşmak, ondan sonra esmerleşmek. Bunlar, bunlar işteş olmaz. Bunlar işteş değildir. Bak seçeneklere koyar, sakın işteş falan deme. İşteş de ya karşılıklı ya birlikte anlamı olacak. Peki bir şey daha söyleyeyim, dikkat. Şöyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işteşlik ekini almadan, işteşlik eki, şey, çatı ekini almadan işteş kabul edilen fiil kullanılmıştır? Ha, işteşlik ekini almadan işteş kabul edilen fiil mi var hocam? Var. Ne var biliyor musun? Barışmak, sonra güreşmek, savaşmak, yarışmak. Şu fiillerde herhangi bir çatı eki var mı? Hayır, bunların zaten kelime kökü bu. Barışmak, savaşmak, güreşmek, yarışmak. Yani buradaki şeyler zaten bu kelimenin kendisinde var. Öyle değil mi? Sevgili arkadaşlar, bunlar ekstra bir çatı eki almadı. Fiilden fiil yapan şeyi almadı. Ama biz bunları ne kabul edeceğiz? Biz bunları işteş kabul edeceğiz. Sorusu da böyle gelir. Der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı eki almadan işteş kabul edilen bir fiil kullanılmıştır? Çatı eki yok ama işteş. Barışmak, savaşmak, güreşmek, yarışmak. Peki hatırlasana, ben sana bu fiilleri, bu isimleri, fiilleri, bak bu isimleri, bu fiilleri barışı isim olarak da kullanabilirsin. Özel ismi kastetmiyorum. Hani hayattaki en güzel şey barış dediğinde oradaki barış isimdir. Özel isim değil bak. Özel ismi kastetmiyorum. Küçük yazdım, barış isimdir. Ee, sen de, sen de e, bu dostunla bir an evvel barış. Ha, o barışmak, o fiildir. Yani sen barış kelimesini isim de olarak kullanabilirsin tür bakımından, fiil olarak da kullanabilirsin. Peki bunların anlamları da birbiriyle alakalı değil mi? Barış, barışmak, savaş, savaşmak, güreş, güreşmek. Hem isim hem fiil olarak kullanabiliyorsan, anlamları da birbiriyle alakalıysa buna ne diyordun kuzum? Ortak kök.
Kökteş, ikili kök, ikiz kök diyordun. Ortak kök, kökteş, bak sesteş farklı. Sesteş yazılışı aynı, anlam tamamen farklı. Tamamen farklı. Yazla yazmak, gülle gülmek, yıl ve yılmak, anladın mı? Anlam tamamen farklı sesteşte. Burada ise kökteşte ise anlamları birbiriyle alakalı. Bir de kökteşte kelimeyi hem isim hem fiil olarak kullanmak zorundasın, mecbursun. Sesteşte öyle bir şey yok. Sesteşte sen kara kelimesini renk olarak kullanırsın, isim yaparsın. Kara parçası olarak kullanırsın, o da isimdir. Sesteş midir? Sesteştir. Her ikisi de isim ama anlamları çok farklı olduğu için sesteştir. Kökteşte birini isim, birini fiil olarak kullanmak zorundasın. Anlamları da birbiriyle alakalı olacak. Tamam, ekstra bu bilgiyi de hatırlayın istedim. Bitti. İşteş bu kadardı. İşteşin çatı eki ş'dir. Ş'yi almadan işteş kabul edilenler vardır. Oluş bildiren fiiller işteş olmazlar. İşteşte eylem ya karşılıklı ya da birlikte yapılacak. Ağlaşmak, gülüşmek, uçuşmak, kaçışmak, bekleşmek bunlar birlikte yapılıyor. Yazışmak, tanışmak, bakışmak bunlar nedir? Bunlar da karşılıklı yapılıyor. Bitti. Siliyorum. Şimdi kuzucuğum, en çok yanlış yaptığınız, yani en çok takıldığınız yeri anlatacağım size. En çok takıldığınız yeri anlatacağım. Hatta tahtayı ikiye böleceğim. O şekilde anlatacağım. Çok daha rahat, çok daha kolay öğrenmiş olacaksınız. Bak kuzum, tahtayı ikiye böldüm. Tamam mı? Zaten bunu anlayan, bunu öğrenen çatıyı bitirdi saysın. Çatı onun için bitti saysın. Hani ondan sonrakiler ıvır zıvır. Bu tarafa edilgen yazıyorum. Bu tarafa da dönüşlü yazıyorum. Kuzucuğum neden yan yana yazıyorum biliyor musun? Bunların çatı ekleri aynı. Edilgen, içinde L var, N var. Dönüşlü, içinde L var, N var. Peki bu nerede oluyor? Bu L N nereye geliyor? Fiile geliyor. Peki. E zaten çatı nerede oluyor? Çatı fiilde oluyor. Tamam. Fiilden sonra bak ilk iki harfe bakacaksın. Fiilden sonra gelen ilk iki harf. O ilk iki harften birisi ya L olacak ya da N olacak. Unutma. Fiilden sonra gelen ilk iki harfe bakıyorum. O ilk iki harften birisi ya L ya N.
Şöyle bir dışarıdan baktığında şekil aynı, öyle değil mi? Hı hı. O zaman ne yapacağız? İkisini nasıl ayırt edeceğiz birbirinden? Anlama bakacağız. Sevgili kuzularım, çatı denilen konu dil bilgisiyle anlam bilgisinin karmasıdır. Yani dil bilgisi kısmı da vardır, ekle alakalı kısım da vardır, anlamla alakalı kısım da vardır, tamam mı? İkinci aşamada anlama bakacağız. Edilgen dönüşlü. Edilgen kelimesi bakın anlam bilgisi sorularında da karşınıza çıkabilir. İngilizce'de de yabancı dilde de var bu kelime. Pasif anlamına geliyor. Pasif, edilgen. Edilgen olmak, pasif olmak demektir. Peki burada bir eylem var, burada bir iş var, burada bir eylem var. Fakat bu eylemin kim tarafından yapıldığı bilinmiyor. Ha. Sen bu eyleme, sen bu eyleme kim tarafından diyorsun? Bu iş kim tarafından yapılıyor diyorsun? Cevap alamıyorsun. İşin kim tarafından yapıldığı belli değilse edilgen. Tamam mı kuzum? İşin kim tarafından yapıldığı belli değilse edilgen. Şimdi bir işi yapan öznedir değil mi? Evet. E peki burada işin kim tarafından yapıldığı belli değilse o zaman özne yok mu hocam? Var ama sözde, sözde özne var. Hani sözüm ona özne, güya özne. Hani özne değil ama hadi hadi hatırını kırmayalım seni, özne kabul edelim dediğimiz işte bu ne var? Bunlarda kuzum sözde özne var. Yani sana aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözde özne kullanılmıştır dediğinde aslında ne yapıyor? Hangisi edilgen çatılıdır demek istiyor. Buraya gel. Bu dönüşlü, şu dönmek lafı var ya, hemen aklıma tilkiyi getiriyorum. Ne alaka hocam? Hani tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanı deriz ya. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanı. Bu işi yapan tilki mi? Evet. Peki bu işten etkilenecek olan da tilki mi? Evet. Bu dönüp dolaşan tilki değil mi? Ha, burada yani işi yapan tilki. Yani burada işi yapan belli. Aralarındaki fark bu zaten. Burada cümleye, cümleye okuyorsun. Herhangi bir soru falan sormana gerek yok kuzum. Bu da zaten kabak gibi meydanda. Burada işi yapan belli. Burada taş gibi, nur topu gibi bir özne var ya. Gerçek özne, kanlı canlı bir özne var ya. Burada özne var. Ha bu <laughs> işte sözüm ona özne, güya özne. Ya işin kim tarafından yapıldığı belli değil. Nasıl gerçek özne olsun? Burada gerçek özne var. Bak unutma. Gizli özne var ya, gizli özne. Hani ben, sen, o, biz, siz, onlar. O gizli özne de gerçek öznedir ha. Tamam mı?
Etrafına bakındı. Bakındı. Kim? E, Nazlı Hoca işte bakındı, o bakındı. Burada anlatacağım. Burada anlatacağım. Kuzucuğum, görünüş böyle, tamam mı? Şimdi sana örnekleri veriyorum. Yan yana anlatacağım. Kafan karışmayacak. Dinle. Dinle. Diyorum ki, hangi örneği vereyim? Bak, sınavda çıktı bu. Yüzbaşı, yüzbaşı omzundan vuruldu. Vuruldu. Vuruldu yüklem. Vurmak fiil. Fiilden sonra gelen ilk iki harfe baktım, L var. Ha, tamam. Peki yüzbaşı omzundan vuruldu. Vuruldu. Kim tarafından? Kim tarafından vuruldu? Bilinmiyor. O zaman ne diyeceksin buna? Edilgen. Bu edilgen bir cümle diyeceksin. Bitti mi işimiz? Bitmedi. İyi dinle. Ögelerini buluyorum. Vuruldu yüklem. Vurulan kim? Yüzbaşı. Yükleme an kim? An ne sorusu sorulduğunda özne bulunur. Vuruldu. Şimdi kim tarafından vuruldu belli değil. Edilgen ya. Bak şimdi ne yapacağım? Vuruldu yüklem. Vurulan kim? Yüzbaşı. Sözde özne diyeceğim. Anlaşıldı mı kuzum? Vuruldu. Kim tarafından vuruldu? Bilinmiyor. Edilgen mi? Evet. Edilgen çatılı cümlelerde nasıl özne var? Sözde özne var. Özneyi bulmak için hangi soruyu soruyorsun? An kim? An ne? Vuruldu. Vurulan kim? Yüzbaşı. Sözde özne. Gel şimdi buraya. Yüzbaşı bir kıza vuruldu. Aşık oldu işte ya. Yüzbaşı bir kıza vuruldu. Vuruldu yüklem. Peki bu işi yapan kim? E bu işi yapan yüzbaşı. E L N ile var mı? Var. E işi yapan belli. İşte buna ne diyeceksin? Dönüşlü. Vuruldu yüklem. Vurulan kim? Yüzbaşı. Buna ne diyeceksin? Gerçek özne diyeceksin. Tamam mı? Ha şöyle de diyebilirdik. Bir kıza, bir kıza vuruldu. Vuruldu yüklem. Vurulan kim? O. E, gizli özne. E bu da aynı. Bu da dönüşlü. Burada özneyi yazdım. Burada gizli tuttum. Bir şey değişmedi. İşi yapan belli, dönüşlü. İşin kim tarafından yapıldığı belli değil, edilgen. Bu da tamam mı kuzucuğum? Şimdi bak siliyorum. Örnekleri veriyorum yan yana. Yan yana örnek veriyorum. Ögelerine de bakacağız beraber, tamam mı? Çamaşırlar, çamaşırlar Dur. Çamaşırlar özenle, özenle yıkandı. Tamam. Eve yorgun argın gelen babam önce yıkandı. Yıkandı. Başka ne bulacağım? Çamaşırlar özenle yıkandı. Yıkandı yüklem. Yıkamak fiil. Fiilden sonra ilk iki harfte ne var mı? Var. Kim tarafından? Kim tarafından yıkandı? Bilinmiyor. Edilgen mi kuzum? Evet. Ögelerini buluyorum şimdi. Yıkandı yüklem. Yıkanan ne? Çamaşırlar sözde özne. Buraya gel. Eve yorgun argın gelen babam. İşte oraya, orası bir tamlama. Sakın parçalama. Bak gelendeki an en sıfat fiil. Orası bir sıfat tamlaması. Parçalanmaz. Eve yorgun argın gelen babam önce yıkandı. Yıkandı yüklem. L N'yi gördüm. Yıkanan kim? Eve yorgun argın gelen babam. E, işi yapan belli. Buna ne diyeceksin? Dönüşlü. Şey örneği vardır, görmüşsünüzdür. Bebek yıkandı. Bebek yıkandı, edilgen olur. Çünkü kim tarafından belli değil. Peki şöyle diyorum. E, çamaşırlar, çamaşırlar katlandı, katlandı, tamam. Her sıkıntıya katlandı. Hmm. Kamu spotu verin Nazlı Hocam. Her sıkıntıya katlanıyorum. Çamaşırlar katlandı. Katlandı yüklem. Kat isim köküdür. Kattan katlamak olmuş. İsimden fiil olmuş. Sonra neye gelmiş? Fiilden fiil yapan neye gelmiş? Yani şu kelimede iki tane yapım eki var, unutma. Katlandı. Kim tarafından katlandı? Bilinmiyor. Edilgen mi? Evet, edilgen. Peki ögelerini bulalım o zaman. Katlandı yüklem. Katlanan ne? Çamaşırlar sözde özne. Buraya gel. Her sıkıntıya katlandı. Katlanmak. E katlanmak. Kattan katlamak. Katlaya katlaya gidiyorum. Katlanan kim? O. İşi yapan belli mi? Belli. Tamam mı? Buna dönüştü diyeceksin. Peki başka bir örnek veriyorum. Cam kırıldı. Tamam. Vazo kırıldı. Elindeki bardak kırıldı. Tamam. Kim tarafından? Belli değil. Edilgen mi? Evet. Cam kırıldı. Kim tarafından belli değil. Edilgen. Peki kırıldı. Kırılan ne? Cam. Cama ne diyeceksin? Sözde özne. Devam et.
Sözlerime kırıldı. Ha. Sözlerime kırıldı. O. İşi yapan belli. Buna ne diyeceksin? Dönüşlü. Tamam mı? Buraya gel. Ablam, ablam Antalya'ya atandı. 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 Kim tarafından? Kim tarafından atandı? Bilmiyoruz. Yorum yaparsan bir kere kesinlikle yanlış yaparsın. Diyorum ki ablam atandı. Kim tarafından diyorum? Devlet diyor. Kurban olduğum, öyle bir şey yapma ya. Öyle bir yorum, öyle bir şey yaz, yazıyor mu burada devlet? Öyle yorum yapmayacaksın. Sen cümleye bak. Ablam Antalya'ya atandı. Birileri tarafından atandı. Atamaktan atandı. Kim tarafından bilinmiyor. Atandı yüklem. Tamam mı? Atanan kim? Ablam. Ablam sözde özne oldu. Peki şöyle desem. Ee, dur. Ablam, ablam daha fazla dayanamayıp konuya atıldı. Atıldı yazacak mı? Atandı. Hadi onu da vermiş olayım dedim. Ablam daha fazla dayanamayıp konuya atıldı. Kendini konuya attı yani. İşi yapan kim? İşi yapan ablam. Buna ne diyeceksin? Dönüşlü diyeceksin. Peki kağıtlar, kağıtlar dolaba özensizce böyle atıldı. Kim tarafından? Belli değil. Buna ne diyeceksin? Edilgen diyeceksin. Oyuncu, oyuncu takımdan atıldı. Oyuncu takımdan atıldı. Kim tarafından? Bilinmiyor. Oyuncu atılmış. Kim tarafından bilinmiyor. Edilgen mi? Evet. Peki buradaki oyuncuya ne diyeceksin? Sözde özne diyeceksin. Nazlı Hoca konuya atıldı. Ha, işi yapan, işi yapan Nazlı Hoca. O zaman ne diyeceksin ona? Dönüşlü diyeceksin. Notlar verildi. Kim tarafından? Belli değil. Verildi, yüklem, verilen ne? Notlar sözde özne. Tamam. Duyuru yapıldı. Kim tarafından? Belli değil. Sonra öğrenciler seçildi. Kim tarafından? Belli değil. Kitap dağıtıldı. Kim tarafından? Belli değil. Ondan sonra e, İzmir'e gidildi. Kim tarafından? Belli değil. Bak, İzmir'e gidildi dediğinde ögelerini bulsana. Gidildi yüklem. Tamam.
Nereye gidildi? İzmir'e dolaylı tümleç. Bak yüklem ve dolaylı tümleç. Özne yok. Öznenin olmadığı cümle olabilir mi? Olabilir. Onu da söyleyeceğim. Özne olmadan bir cümle olabilir. Yüklem olmadan cümle olmaz zaten. Ama özne olmayabilir. Mesela aşağıdaki cümlelerin hangisinde gerçek özne ve sözde özne yoktur? Hem gerçek özne hem sözde özne. İşte ikisi de yok. İzmir'e gidildi. Arkadaşlar geçişsiz anlatacağım ve edilgen cümlelerde e, özne hiçbir şekilde olmayabiliyor. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Edilgen ve dönüşlü anlaşıldı. Soru şöyle gelebilir. Der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde e, kitap, kitap sözde özne olarak kullanılmıştır der. Kitap sözde özne olarak kullanılacak. Ha, demek ki ne yapacaksın? Edilgen bir cümle bulacaksın. Kitabı da özne yapacaksın. Kitap öğrencilere dağıtıldı. Dağıtıldı. Kim tarafından? Belli değil. Edilgen mi? Evet. Ögelerini bulalım. Dağıtıldı yüklem. Dağıtılan ne? Kitap. Kitap sözde özne. Edilgen çatılı cümle olduğu için sözde özne oldu. Tamam mı? İncelendi. Raporlar incelendi. İncelendi. Kim tarafından? Belli değil. Şu dönüşlüğe birkaç tane daha örnek vereyim. Etrafına bakındı. E o herhangi bir sor, soru falan sormana gerek yok ki. Niye zorluyorsun kendini? Etrafına bakındı. O bakındı. Etrafına bakındı. Bakmaktan bakınmak. L N var mı? Var. İşi yapan belli mi? Belli. Nazlı Hoca böyle yorulunca tahtaya dayandı. Bak, tahtaya dayandı. Ne yaptı? İşi yapan belli işte. Nazlı hocanız yaptı bunu. İşi yapan belli. Dayandı. Ne diyeceksin? Dönüşlü diyeceksin. Cüzdanını, cüzdanını düşürdüğünü anlayınca yol ortasında bu ne? Dövündü. Yol ortasında dövündü. Kendi kendini dövüyorsun işte. İşi yapan o. Yol ortasında dövündü. Peki şöyle deseydik, adam yol ortasında dövüldü deseydik, adam dövüldü. Bak dövüldü. Kim tarafından? Bilinmiyor. Edilgen mi? Evet. Dövüldü yüklem. Dövülen kim? Adam. Adam sözde özne. Cüzdanını düşürdüğünü anlayan adam yol ortasında dövündü dersek, işte oradaki adam bu sefer ne olur? Gerçek özne olur. Bakındı, dövündü. Ondan sonra bu işten sıyrıldı. Bak bu işten kendi çabasıyla sıyrıldı. Ne olacak? Dönüşlü olacak.
Peki e, kemiğin üstündeki etler bıçakla sıyrıldı. Kim tarafından? Bilinmiyor. O edilgen oldu. Bu kadar örnek vallahi görmemişsinizdir. Daha da çok örnek vereceğim. Şimdilik anlaşıldı mı kuzum? Anlaşıldı. Tamam. Kaç dakika? E yeterli. Bir sonraki videoda etken anlatacağım. Hiçbir yere kaybolmayın.